Ben Kıbrıs'tan geliyorum. Yani on yedi yıl evvel aileden dolayı, annemden dolayı, rahmetli ondan dolayı olan bir hepimizde var kardeşlerimin. Biz gizli şeker olduğum için bilemedim. Zayıflayınca öğrendim. Bir gizli şeker yükledik. Sabah, öğlen, akşam hap kullanıyordum. İnsülin vuruyordum sabah akşam. on yedi sene insülin kullandım. üç sene evvel ameliyata şeye geldim, muayeneye olmaya geldim bir. O zaman dedi ameliyata pek gerek yok, kendine dedi sigara içme, biraz da yürüyüş yaparsan ameliyat gerekmez demişti. üç sene sonra bir daha geldim. Geldikten sonra tabii şeker birazcık böbreklerimi büzdü. Böyle büzdü derken anlamı neyse böyle kırıştırmış. Dedim ameliyata karar verdim bu sefer. Yani istersen olmayabilirsin de dedi. İlla seni ameliyat yapıp da para almak için bir iddiamız yok. Yani kendine bakarsan, dikkat edersen bir şey olmaz dedi. Yok dedim, ben ameliyat olacağım. Ve o günden beri rahatım. Bir kontrole geldim. Bugün sabah işte kanlarımızı verdik. Kahvaltımızı yaptık. Şu anda da sizin karşınızdayım. Kan boşalttım. Şişeyle kan alıyorlar ya. Ben jiletle aldırdım. Bütün kanlarımı boşaltmıştım. Şeker hastalığından kurtulacağım diye. Nerede söyleyecektim? Yani o bir çare değilmiş. Her şey. Dedim ya, sinirlenmiyorum. Esnafım ben. Yani büyük bir esnafım. Kimseye sinirlenmiyorum. Herkese hoşgörüyle davranıyorum. Öyle geliyor bana içimden. Hiç. Hiç daha aspirin daha almadım altı aydır. Yani şey yok. Sinir yok. Bir de işim vardı. İşi bıraktım. İstemiyorum yani. Çalışmak istemiyorum. Çünkü yeter bu saate kadar, altmış iki yaşına kadar çalışmışım. Yani otuz yıldır çalışıyorum. kırk yıldır çalışıyorum. Bu saatten sonra kendime bakacağım dedim. Her şeyi elim ayağımı çektim. Çocuklarıma güvenmiyordum işi. Üç tane çocuğum var büyük. Şu an onlara bırakıverdim hepsi. Hep sizin olsun dedim. Ya ben demek ki bensiz de oluyormuş o iş. Bensiz daha güzel oluyor. Yani yeni nesil, yeni jenerasyon derler ya. Yeni jenerasyon daha güzel işi yönetiyormuş. Biz kendimizi yönettiğini zannediyorduk. Biz onlardan her şeyi daha iyi bilir zannediyorduk. Biliyoruz zannediyorduk. Yeni jenerasyon çocuklar daha iyi işi yaptı şimdi. Baktım ki her şey kurumsallaştı yani. Tabii canım belli şimdi çoğu arkadaşlar, ben Magosa Belediye Başkan Yardımcısıyım üç dönemdir arkadaşlarla. Şimdi şu an gitsem beni çoğu tanımıyor. Çok fark et değişti yani böyle ne bileyim öyle geldi. Yani bir zayıflayınca evvelden çok böyle yüz sekiz kilo, yüz altı kilo bir de yüze düştüm. Yüzde de ameliyat ol yetmişe düş, çok farklı oluyor. Bazı yerlerde diyelim ki Antep'tir, Antalya'dır, Konya'dır, Samsun'dur ve böyle güven olarak bana hiç güven vermedi. Ben hepsine gördüm yani, araştırdım, baktım. Bana hiç güven vermedi. Anca burası. Burası mükemmel bir yer. Ee, burada parayla bir şey yok, alaka yok. Adam sen ameliyat gerekiyorsa, böbreğine, gözüne vuruyorsa, vuracaksa bunu söylüyorsa sana, sen ameliyat gerekiyor ya da gerekmez diyor. Yani yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Yani on yedi yıl şeker hastası olup da dön de tekrar rahatla, hiçbir şey yokmuş gibi, ne bileyim ya. Çok güzel. Ben millete söylüyorum, şeker hastası olan, tip iki hastası olan insanlar gelsin bir muayene olsunlar. Muayene olsunlar, kendi nereye gittiğini görsünler.